Evet, şu anda Çatalca Karamanlar Köyü dere kenarındayız. Orman alanından yaklaşık bir üç kilometre girişten yürüdük. Şu anda ormanın içindeyiz. Bizden başka şu anda kimse yok. Hayvanlar ve bizler. Biraz tırsarak geldik. Hüseyin dedi ki illa ben burada bir altın araması yapacağım. Dedim Hüseyin sen altın araması yaparsan ben de çekimini yaparım. Evet. Hüseyin'in ilk kez şu anda ilk denemesi arkadaşlar. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Şu elekten büyük taşları eledi. Altın yürür gibi. Yürüsün bakalım, çevir. Dere de muhteşem. Yaklaşık girişten üç kilometre yürüdük. Dere çok güzel yani burada kamp yapmak için. Muhteşem, ateş yaktırmıyorlar. Şimdi altın dereyle beraber gelir diye. Normalde su böyle akıyor. Şuralarda ufak böyle girdaplar oluşturuyor. Yüksek akıntılarda buralar su doluyor. Ondan sonra şöyle kumlar kalıyor. Bu kumlarda olma olasılığı çok yüksek oluyor. Akıp gitmiyor çünkü bu kumlar. Altın da ağır, ağır olduğu için alta yapışıyor. Hüseyin de böyle bir elek vasıtasıyla dedi gelmişken bir deneyelim, çantamda olacak dedi. <laughs> Ulan çantamda eleğin ne işi var? <laughs> Kürek de varmış. Hay aksi dedik, o zaman deneyelim. Doğası çok güzel ama. Gece insan tırsar burada kamp yapmaya ama normalde ağaçlar sanki insan gibi bakıyor anasını satayım. İnsanın gözüne acayip gözüküyor. Hüseyin sen araya dur. Sonuca doğru geliriz biz. Şöyle bir gezdireyim şöyle etrafı. Şurası arkadaşlar az önce çubuk soktuk. iki metrenin üzerinde. Şurası derinlik. Bu taraftan akıyor, bu taraftan akıyor.
Burada Osmanlı Karakolu var dediler bize. Biz o yüzden biraz yürüdük. Görmek için ama bir şey göremedik. Öyle bir tarihi bir yapı göremedik. Eski. Ya da yol böyle gidiyor, biz gidemedik. Tırstık çünkü yol bitti burada. Ama şuralar falan, yani gel-, geliş kısmı falan her şey çok güzeldi. Çok ileriye gitmeden de kamp yapılabilir. Ama kalabalık olmak lazım. Yani dört beş arkadaş olunca daha güvenli hissediyor insan kendini. Hüseyin'le çevirdim be.
Mecbur.
İlk kum değil mi daha?
Hı hı.
Değiştirmedim.
Öyle hemen değişmez.
Gözü çarpan bir şey yok ama.
Hı? Büyük büyük çıkmaz zaten.
Burada büyük çıkmaz. Kırıntı dedikleri madencilik diyorlar buna. Kırıntı madenciliği. Ufak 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 ufak. İşte olan yerlerde var. Mesela internetten baktığın zaman
Daha burada malzeme çok. Bu malzeme bayağı bir azalacak.
evet dibi kalacak. Ondan sonra bu iş belli olacak. Kırıntı madenciliği yasal olarak yasak değil. Herkes yani sıkıntısı yok. Maden sahası olmadığı sürece. Ama böyle büyük parça marça çıkmıyor tabii. Öyle bir şey yok. Sadece böyle çok ufak ufak ufak. İşte bunları biriktiriyor adam. Toplayan kişi ayda bir gram çıkartırsa onun için iyi bir ay geçirmiş oluyor. Daha büyüklerini söylemiyordu zaten şu kadar çıkardım diye. Biraz sabır işi, kol işi. Bunların biraz daha profesyonel olarak halı üzerinde yapanları var. Halı koyuyorlar.
Sabah kuracaksın.
Savağı şuraya koyuyorlar mesela. Savak diyorlar ona. Üstüne toprağı atıyorlar. Su akıntısı toprağa götürüyor. Altın ağır olduğu için savağa yapışıyor. Ondan sonra o savakın üstündeki kilimi yıkıyorlar. Ondan sonra şu aramayı tekrar yapıyorlar. Daha böyle net oluyor.
O zaman, o, o zaman hemen altını görebiliyorum.
Hemen altını görebiliyorsunuz. Altın da yoksa hemen olmadığı anlaşılıyor. Genelde şu toprakları, işte şu dipteki topraklar olursa eğer, mesela şu bölgelerden alıyorlar. Çünkü su gelmiş burada birikmiş. Bakın şurada topraklar. Şu topraklar daha önemli. Çünkü akıntının götürmesi zor. Burada yapışıyor altın ağırlığından dolayı. Akıntı da olmadığı için burada kalıyor.
Valla doğası muhteşem. Yeri güzel. Sadece orman içi arkadaşlar. İnsan biraz tedirgin oluyor. Gece burada kalınmaz, korkar insan. Ama kalabalık grupla gelinip kalınabilir. Buranın girişine bir kilometrede insanlar vardı. Kamp yapanlar. İşte arabasıyla gidebildiği kadar gelmiş, yaklaşmış. Belli yerden sonra gelinmiyor zaten araçla. Yaklaşık üç kilometre yürüyorsun içeriye. İşte o girişin orada kamp için duranlar var. Ateş yakmak yasak deniyor. Orman içi olduğu için. Ama adam yakıyordu yani. Ama yasak. Çünkü o her yer ağaç. Ama gelinir mi? Gelinir. Muhteşem. Yani suyun içine böyle sığ olan yerlere masa atmışlar. Oh, mangalını yapmış. İçinde oturmuş yemeğini yiyor. Şimdi millet diyecek ki Hüseyin'i göster. Ne oldu işimiz?
Hı?
Hüseyin kumu azalttı. Hüseyin sallıyor hala. Azıcık su alıyor. Şimdi biraz inceltecek orayı.
Böyle bir şey yaptım.
Evet, şimdi onu komple bir inceltecek. Kırıntılardan parlayan var mı ona bakacağız. Altın yürür arkadaşlar vurduğu zaman. Evet, bir çeyrek altın <laughs> demek isterdim.
Ya burada zaten gram gram millet altın buluyor bu şekilde tutup.
Ya gram gram derken toplu topladığı zaman mesela bir ay yapıyor adam, bir gram çıkartıyor. Öyle bir kere de bir gram da çok zor. Hatta bazıları şu dibi kaldığı zaman ee, poşetliyor. Burada daha devam etmiyor. Evde kurutuyor, seriyor. Mikroskop şeyle, büyüteçle bakaraktan yapan bile var. Ama işte altın olacağı yer bilinen yerler. Mesela Bursa'da bir dere vardı. Orada beş altı kişi birden çalışıyorlar. Ekip kurmuşlar. Altın olduğu belli yani. Devamlı yapıyorlar bunu. Adam orada ne diyordu? Günlük bir gram çıkartıyordum diyordu, değil mi?
O ben izlediğimde kişi başı dört beş gram kazandık dedi de.
Artık doğru yanlış bilemem ama işte onun için bir hobi olarak değer yani.
Tabii.
Ama burada tutup da bir ayda bir gram çıkartmak çok hem yorucu. Şimdi bakıyoruz şuraya.
Gözüküyor mu şu?
Hangisi Hüseyin? Ben göremedim onu.
Şu parlayan bak.
Hmm. Çok ufak.
Çok ufak öyle olur zaten.
Yani öyle olur. Onun şeyi olmaz.
Biraz daha incelsin bakalım bir kere daha. Ya bu işi biraz daha profesyonel yapacaksan savak olacak. Bir de gittiğin derede ee, şey olacak. Yani çıktığını bileceksin. Çok da baktım mı bir müddet sonra hepsi altın gibi gözüküyor insanın gözüne. <laughs> Şuraya bakıyorum sanki burada altın varmış. Şuraya da bir deneyelim ha. Şu bölge.
Hı?
Şu bölge gözüme acayip güzel gözüktü. Biz bunu öylesine arkadaşlar yapıyoruz. Şu anda ilk defa bir kere denedi. Meraktan yapıyoruz. Hani burada bir bölgede böyle bir potansiyel var mı yok mu? Görmek için.
Biz normalde doğa yürüyüşüne çıktık zaten.
Tabii şey değil. Bunun için gelmedik yani. Ama doğa muhteşem. Tekrar merkeze dönüyoruz. Hüseyin epey bir kumu azalttı.
Yürüyüşü de zaten
Ama tek sefer için yapıyor. Şu an neredeyse on dakikalık video. on dakikadır hala ee, tek kum. Çevir kazı yanmasın, çevir kazı yanmasın. Bir de sonra insan burada sessizlikte kafayı yiyor. Su sesi başka sesler gibi geliyor insan kulağına.
Bak zaten demir tozu kaldı. Altından sonra en ağırı.
Hı-hı.
Bak siyah demir tozu kaldı.
Bu siyahlar demir arkadaşlar. Demir tozu.
Demir tozu.
Hatta ben bunu almak istiyorum. Arabada mıknatıs da var. Yanımıza almadık. Emin olmak için. Hani benim de merakım gitsin diye. Eğer mıknatıs çekerse dediğimiz doğru.
Demir tozu onlar.
Ama kesinlikle siyah met şeyler demir tozu.
Demir tozu altından sonra en ağırı odur zaten.
Demir de her yerde çıkıyor zaten.
Aynen.
O yüzden ucuz bir element.
Zaten böyle ararken en son siyah kalacak. Bir de içinde sarı kalacak yani.
Ha bravo. O zaman sarılar daha belirgin oluyor. Ama dediğim gibi bu çok sabır isteyen bir iş. İşte oradaki mesela izlediğim videodaki insanlar da buraya bu kadar kaldığı zaman
Öyle şey değil. Onlar ke- kesik kesik şey yapıyorlar zaten.
kaldığı zaman mutlaka paketliyor adam. Bunu diyor seriyorum, kurutuyorum diyor, evde kontrol ediyorum diyor. Hem rahat bir şekilde stres yapmadan.
Demir tozunu güçlü bir mıknatısla şey yaptığın zaman altın kalır sadece.
Evet çeker. Yani kuruttuğu zaman da daha rahat oluyor bence. Seriyor, kurutuyor. Evde de rahat bir şekilde istediği zaman onun tozuna bakabilir. Ama dört beş gram günde çıkartıyorlarsa bir ekip güzel. Yani hem doğanın içinde. Ama devamlı suyun içine girerseniz arkadaşlar <laughs> cırcır olursunuz, haberiniz olsun.
Hüseyin bir sabırla yaptı yani şunu, şu sabır bende yok ya. Hüseyin baban da madenciydi ya maşallah.
Hmm.
Maşallah. Buraya geleceğim. Burada balık da gördük arkadaşlar. Buraya geleceksin, oltanı sallayacaksın. İşte bu hobiyle uğraşmak isteyen arkadaşın varsa o ufaktan bir kendine yapacak. Semaverini yapacaksın. Çayını içeceksin. Kafanı dinleyeceksin. Ortam da çok serin arkadaşlar, su olduğu için. Tekrar Hüseyin'e bağlanalım. Hüseyin kumu çok inceltti şu anda. Hiç kaba şey yok. Hepsi ufak ufak. Hüseyin altın yürür dedi. Vuruyor ondan böyle ufaktan ufaktan. Evet, bir yer gösterdi. Ona bakacağım.
Şu.
Evet, çok sarı o. O niye o kadar sarı?
O zaten.
Onu alalım ya. Hüseyin, onu kaybetme.
Bak zaten vurduğunda yukarıya doğru yürüyor zaten. Bak görüyor musun?
Evet.
Normalde düşmesi lazım. Bak sonra şu.
Arkadaşlar siz belki ekrandan görmüyorsunuz ama buradan aşırı sarı olduğu belli oluyor. Şu iki tane parça.
Bir bu, bir de bu. Yok var, daha küçükler de var da.
Ba- bir, aa. Bak şu iki parça çok, şu özellikle şu eline gösterdiğim çok muhteşem. Gözde de çok iyi gözüküyor. Benim telefon ne kadar iyi çekiyor bilmiyorum ama. Allahu Ekber, düşüyordum az kalsın. Bak şu anda heyecanlandım. Biraz daha kumu azaltacak. Bunu biriktirmek için yapmıyoruz şu anda.
Sadece deneme amaçlı.
Sadece burada böyle bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Yani böyle pikniğe gelmişken veya bir doğa yürüyüşünde yapılabilir yani.
Ya bu bizimki bir doğa yürüyüşüydü zaten.
Yani bunu yapmak isteyen heveslenen arkadaşlar olursa sakın böyle büyük parça çıkacak falan böyle bir şey düşünmesinler, böyle bir şey yok.
Yok. Böyle kum iyice azalıyor. Zaten o videoda çekenler de videoda çekenler de böyle yapıyor.
Yani öyle büyük, yani şöyle bir göstereyim ben. Bakın şöyle bir taş falan, böyle bir şey, altın çıkacak şu kadar parça falan, öyle bir şey yok. Şu parçalar bile çıkmıyor yani. Şu büyük parçalar bile, şunlar, böyle bir şey yok yani. Çıksa büyük tabii kısmet. Ama bu çok sabır isteyen bir iş.
Ha, iyi bir yer olur. Biraz daha göze gelen parçalar çıkabilir. Ama şey değil.
Demiri az olan yer olur mesela atıyorum. Yani daha böyle
Yok, altının olduğu yerde bu demir oluyor.
ya maden, çünkü bu taşların hepsi bir nehir yatağı dağın içinden çıktığı için mutlaka bir maden sürüklüyor. Sürüklediği zaman da mutlaka parçalar ufak oluyor. Sonuçta taşı parçalamıyoruz. Burada ufak kumlardan. Ama şu anda video on beşinci dakikasında hala tek bir kere yaptık bunu. Hala uğraştırıyor yani. Çok ince sabır isteyen bir şey.
Ya bunu yap, bunu bunu yaptın mı gün, gün boyu uğraşacak.
Öyle salladım. İşte burada bunu ayıklamak da zor olduğu için ben şimdi o adamı haklı buluyorum yani. Mesela şu parçayı direkt alacaksın. Kurutacaksın. Açacaksın, evde bakacaksın. Büyüteçte. Burada görmesi çok zor oluyor. Bir müddet sonra dediğim gibi ya siyah görüyorsun ya sarı görüyorsun. Devamlı bakmaktan. Bak şuraya bakın arkadaşlar. Bakın şu parlayan parçaları görüyorsunuz değil mi?
Ama mikroskopik çok küçük.
Ama çok ufaklar. Yani yanına bir şey koysam belli olur anca.
Ya
Kameradan büyük parça gibi gözükebilir ama çok ufaklar.
ya zaten onlar da büyük parça gibi gösteriyorlar ama onların savanda şeyinde de bundan daha az kalıyor.
Bakın şöyle şöyle suda göstereyim ben. Çok özür dilerim. Burada gözükmüyor ama gözle çok iyi belirgin. Resmen parlıyorlar. Yani sapsarı parlıyorlar. Ama dediğim gibi çok çok ufaklar, ufaklar böyle. O parçaya bir şey söyleniyor mu bilmiyorum hani. Altıncılar. Altın atölyelerinde kırıntıları böyle biriktiriyorlar ya böyle hani düşenleri falan. Ondan daha da ufak kırıntılar. Şu anda çok azaldı. Yani bir siyah var, bir sarı var. Siyah tabii çoğunlukta.
Bak görüyor musun? Aynı o gösterdiğim bak.
Bak bak şuradaki şu parlayanı, şu parlayan iki tane bak şurada var, şurada var.
Şu şurada. Şu bak yukarıya çıktı.
Evet evet.
Böyle vurdukça yukarı, bak yukarıya tırmanıyor, görüyor musun?
Vur bakayım.
Bak geldi bununla birleşti.
Evet. İşte altın yürü dedi arkadaşlar bu. Vurdukça altın hareket ediyor.
Altın yürüyor. Ha kö- kötü mü?
Öbürleri hareket etmiyor.
İlk denememize göre güzel yani.
Bence de. Yani bu böyle yapacaksın. on dakikada bir yaptın mesela. Bunu biriktireceksin. Evde büyüteçle ayıklayacaksın. Bence hem daha sağlıklı olur. Aslında o numuneyi alabiliriz. Şimdi videoyu kapatacağım. Tekrar bir göster Hüseyin. Tekrar bir bakalım.
Dur şurayı bir toplayayım şöyle.
Bir kere daha topla.
Kıymetli güzel bir video oldu bence.
Bak görüyor musun? Suyla gitmiyorlar bunlar kalanlar. Demir tozuyla şeyle görüyor musun?
Bak attığı zaman orada birikiyor. Kendi işleri birikiyorlar. Ağır oldukları için suyla beraber akıntıyla gitmiyor. Ama tabii çok su, yoğun bir su koymuyorsun.
Bak görüyor musun? Şurayı görüyor musun? Bura tırmanıyor ya. Burası genel olarak altın aslında.
Bak şu sapsarı zaten bak.
Hı hı.
Şu özellikle şurada arkadaşlar. Bak.
Şu var, bu var.
Sapsarı buradan kameradan daha iyi gözüktüğü için onu özellikle gösteriyorum.
Bak düşmüyor. Rampa böyle dik tutuyorum. Vuruyorum yukarıya doğru tırmanıyor bak.
Ama dediğim gibi bunlar çok çok ufak arkadaşlar.
Bak şu çok küçük değil.
Evet bence de. Şu iki parça. Şu iki parça çok güzel. Bence onu böyle bir toplayalım. Bir kuruturuz. Büyüteç yardımıyla bir bakarız. En azından onu da sonra paylaşırız. Bizim için de ilk defa. Ama dediğim gibi şuralardan almak lazım. Büyük akıntılardan toprak parçası almak iyi değil. Yani boşuna uğraşmış olursunuz. Şu biriken yerler, şöyle özellikle şu havuz yerleri zamanla biriktiriyor. Üstteki kum alıyor, altta hep altın kalıyor. Birikiyor, birikiyor. Yani bunu desen yüz yıl, iki yüz yıl biriktiğini düşünün. Eğer büyük bir su dalgası gelmezse burada altın son derece çok yoğun bir şekilde çıkar yani bu kırıntılar. Ama dediğim gibi büyük parça çıkmıyor. Sadece ufak parçalar. Değer mi uğraşmaya bilmiyorum. Hobi olarak yapılabilir ama böyle çok zengin olacağım diye yapılacak bir şey
Ya yerine denk gelirsen şu olabilir yani.
bilmiyorum yani. Kafayı bozabilirsiniz yani sonra. Ha, yeri işte araştırmak lazım. Hep aynı şey olmaz yani. Bunun için biraz ilmine bakmak lazım.
Bak görüyor musun şurayı? Zaten o gösterdiğim hep gösterdiğim geliyor buraya.
Evet. Yakından göstereyim daha bir of.
Bak şu var.
Yani burada arkadaşlar dört beş parçadan fazla var yani.
Bak şurada var.
Evet, o da çok belirgin Hüseyin. Valla tebrik ederim.
Var yani, yok değil.
Güzel, sabırla yaptın. Emeğine sağlık.
Yani burada bizim gözle görmediklerimiz de var da.
Şimdi bunun numunesini de eğer bulabilirsek Abdullah abime bunun numunesini yaptırmak lazım. Gerçek mi değil mi? Burası Türkiye. <laughs> Türkiye şimdi zaten de çıkabilir. İşte bunu dökmeyeceksin arkadaşlar. Bunu biriktireceksin evde kavanozlarda. Ondan sonra kurutacaksın. Güzelce bir büyüteç daha ekleyeceksin. O zaman yani var mı yok mu? Yani bir gün böyle devamlı biriktireceksin. Akşam evde bunun işlemini yapacaksın evde güzelce. Ondan sonra kararını vereceksin. Burada aramaya devam edilir mi edilmez mi? Değer mi değmez mi? Ama tabii birkaç noktadan, farklı farklı noktalardan numune almak lazım. Ama bu el değmemiş yerler bence bizim için yani gidebileceğimiz İstanbul'a yakın olarak en güzel yerlerden bir tanesi.
Hüseyin o numuneyi kaybetme bence. Onu direkt alalım. Çok merak ettim gerçek mi değil mi? Yani gerçek mi derken hmm, farklı bir maden mi? Yoksa gerçekten altın mı? Bir sapsarı görüyoruz ama bence de çok iyi bir çalışma oldu. Hüseyin ilk defa mı yapıyorsun şu anda?
Hı? İlk defa yapıyorum da bir iki öyle öylesine bir denemem olmuştu yani. Böyle el değmemiş bir yer değildi de.
Ama yani helal olsun. Şu sabır bende olmaz. Vallahi genç arkadaşlar, boşta olanlar, doğayı sevenler, hem gezeceksin hem dolanacaksın hem de böyle bu tarz bir hobi. Şuradan da bir numune alacağız. Hüseyin'e şuradan da bir tane aldıracağım. Ondan sonra hava kararacak arkadaşlar. Biz gidelim.
Gidelim artık zaten.
Heh.
Gitmeyelim mi? Devam mı?
Bir numune daha yap, öyle gidelim.
Direkt bunun içine mi?